Aşağıda bir tartıda yapılan ölçümler gösterilmiştir. Yapılan ölçümlere göre kavunun kütlesi kaç kilogramdır diyor. Çocuklar, bu soruyu çözerken biraz da cebirsel ifadelerden faydalanmak istiyorum. Mesela karpuzun ağırlığı x kilogram olsun. Kavunun ağırlığı y kilogram olsun. Kabağın ağırlığı da z kilogram olsun. Şimdi bu ölçümleri yazalım. Şimdi birinci ölçümde karpuzla kavunu topluyor. Yani x artı y eşittir. Kaçmış? 9 tam 1 bölü 4. İkinci ölçümde kavunla kabağı topluyor. Kavun y idi, kabak da z idi. Bunu da toplamış. 11 tam 11 tam 1 bölü 8 olarak bulmuş. Şimdi üçüncü ölçümde de karpuz x, kavun y, kabak z. Bunları toplamış. Bu toplamda 17 tam 7 bölü 8'miş. Şimdi önemli olan burada y'yi bulmak. Matematikte şöyle bir özellik var. İki tane eşitlik var gördüğünüz gibi. Bu iki eşitlik taraf tarafa toplanabilir. Topladığımız zaman bakın x artı y artı y artı z. Evet, tam kısımları toplarsak 11 ile 9 topladık. 20 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 8'e ulaşıyoruz. Burada çarp toplamanın değişme özelliğini kullanalım. Yani y ile z'yi yer değiştirelim. X artı <clears throat> y artı z artı y eşittir. Ne oldu? 20 artı, bunu 2 ile genişletelim. 2 artı 1 bölü 8'den 20 artı 3 bölü 8'e ulaşırız. Şimdi bakın x artı y artı z, x artı y artı z üçünün toplamı mı? Değil mi? Üçünün toplamı. O halde bu da 17 tam 7 bölü 8'e eşittir. Demek ki ben tekrar ediyorum buraya. X artı y artı z artı y. Burada iki kavun oldu. Bu da eşittir. 20 artı 3 bölü 8'dir. Bu üçünün toplamını bulmuştuk. Kaç? 17 bölü 17 tam 17 tam 7 bölü 8 artı y eşittir. 20 artı 3 bölü 8. Şimdi benzetmelerle y'nin eşitliğini bulmaya çalışalım. Bakın 17 artı 7 bölü 8. 7 bölü 8'i de 3 bölü 8 artı 4 bölü 8 diye yazarım. Artı y eşittir. 20'yi de 17 artı 3 diye yazarım. 17 artı 3 artı 3 bölü 8. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için bakın 17'lerin eşitliğini görüyoruz. 17'ler eşit. 3 bölü 8'ler de eşit. O halde geriye 4 bölü 8 artı y eşittir 3. 4 bölü 8 nedir? 1 bölü 2'dir. Y eşittir 3. Şimdi demek ki kavunun 1 kilo, yarım kilo fazlası 3'müş. O halde kavunun kilogramı 3 kilogramdan yarım kilo azdır. Bu da 2 kere 3 6, 1 çıkar 5 bölü 2 olur. Seçeneklere baktığımız zaman da 2 tam 1 bölü 2 olarak B seçeneğini buluruz.